Sağlık turizmi sektöründe doktorların da hastanelerin en fazla şikayet ettiği konu acentalar bizden çok kazanıyor. Ve bunu duyan belirli yatırımcılar alana giriş yapıyorlar. 5000 dolar ameliyat satarız, 1000 dolarımızı alırız, yolumuza bakarız şeklinde. Genelde durum böyle olmuyor. Eğer yeni bir firmaysanız reklam maliyetleriniz ya da know-how maliyetiniz yüksek olacaktır. Know-how maliyetinden kastım şu: hangi ülkeye reklam verilir, nasıl reklam verilir bunları bilmediğiniz için baştaki çok yüksek performanslı reklamlar çıkmayabilirsiniz. Öte taraftan yeni başladıysanız ve elinizde bir talep yoksa, yani şöyle geçmişe dönük elinizde bir 1000, 2000 lead yoksa süreci hızlandırmak için ya da kâr marjınızı arttırmak için geriye dönüp taleplere bakmayacağınız için burada maliyetiniz bir tık yüksek olacaktır. Yani şöyle %20 anlaştık, 5000 dolarlık bir satış yapıldı, 4000 dolarını doktora veririm, 1000 dolarımı alır yoluma bakarım gibi bir senaryo pek doğru değil. Yani burada yapılması gereken hesap şu: bu satış için ya da 5000 dolarlık bir işlem satışı için ne kadarlık bir reklam bütçesi gerekecek? Örnek veriyorum 400 dolar. Bunun satışı, lojistiği için ne kadarlık bir personel gerekiyor? Satış başına 50 dolar, 100 dolar, 500 dolarlık temel bir pazarlama maliyetiniz var. Öte taraftan sizin otel anlaşmanız, transfer maliyetiniz, ofis giderleriniz, bunları hesaplayıp belirli bir volümün üzerinde para kazanmaya başlarsınız. Dolayısıyla sağlık turizmi acentaları nasıl para kazanır? Şu şekilde para kazanır. Belirli bir satış yapar, reklam maliyetlerini çıktıktan sonra komisyon üzerinden bir para kazanır. Bu genelde %5 ila %7 bandında oluyor. Hani hastanelerin ya da doktorların size verdiği %20, yani şu şekilde düşünmeyin. Yani ben oteli de ben karşılayacağım, satışı da ben yapacağım, hastayı sen bul %20 şeklinde değil. Satış maliyetleri, lojistik maliyetler dahil olmak üzere %20 üzerinden hareket ediyorsunuz. Burada hesabınızı, kitabınızı düzgün yapıp bu sektöre yatırım yapıp yapmayacağınızı bu matematik düzlem üzerinde karar kılmanız gerekiyor.